Tarladaki Hazine. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok konuşmak günah, dinlememek ayıpmış. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Herkesin işinin gücünün olduğu bir köyde zengin bir adam varmış. Oldukça zengin olan bu adam, oğullarının çok tembel olmasına üzülüyormuş. Neler söylediyse, neler yaptıysa bir türlü çocuklarını çalışmaya alıştıramamış. Kendisi ilerleyen yaşına rağmen sabah erkenden kazmasını, küreğini alır, tarlaya çalışmaya gidermiş. Oğulları ise ya balık tutmak için derenin ya da av yapmak için ormanın yolunu tutarmış. Günlerden bir gün adam hastalanıp yatağa düşmüş. Kendi hastalığından çok çocuklarının kendisinden sonra içine düşecekleri yoksulluğu düşünerek üzülürmüş. Hasta yatağında yatan adam bir gün bütün oğullarını başucuna toplamış. "Benim tembel yavrularım, size söyleyeceklerim var," demiş. Çocuklar hep birlikte, "Seni dinliyoruz babacığım," demişler. Adam yatağından biraz doğrulmuş, çocuklarının iyice yaklaşmalarını işaret etmiş. Sesini de biraz alçaltmış. "Siz bilmiyorsunuz ama bizim tarlada büyük bir hazine var." Çocukların gözleri fal taşı gibi açılmış. "Gerçek mi söylüyorsun baba? Peki bu hazinenin tarlamızın neresinde olduğunu biliyor musun?" diye sormuşlar. İhtiyar baba, "Bu hazinenin yerini ben de tam olarak bilmiyorum. Eğer bilseydim zaten kendim bulurdum. Senin bulamadığın hazineyi biz nasıl bulacağız? Sevgili oğullarım, siz benim gibi ihtiyar ve güçsüz değilsiniz. Gençsiniz, gücünüz kuvvetiniz yerinde. Üstelik beş kişisiniz. Var gücünüzle çalışırsanız mutlaka bulursunuz. Tarlamızın her tarafını iyice kazın, araştırın, toprağın altını üstüne getirin. Taşlık ve kayalık yerleri bile kazın. Ben inanıyorum ki o büyük hazineyi mutlaka bulacaksınız." İhtiyar adam bu sözleri söyledikten birkaç gün sonra hayata gözlerini yummuş. Babalarının mezara defneder etmez çocuklar tarlayı kazmaya başlamışlar. Hemen hemen tarlanın her tarafını kazmışlar. Ancak bir türlü hazineyi bulamamışlar. Fakat zengin olma hayali ile koca tarlanın tamamını kazmışlar. Toprağın altını üstüne getirmişler. Sonuçta defineyi bulamamışlar. Ama o sene tarlada öyle bir buğday yetişmiş ki ambarlar dolup taşmış. İhtiyar adamın çocukları da çok para kazanıp epey zengin olmuşlar.
Ağabeyleri bir akşam kardeşlerini toplamış ve babalarının çok çalışmaları için böyle bir plan yaptığını söylemiş. O günden sonra beş kardeşin beşi de tembellikten kurtulmuş ve köyün zenginlerinden olmuşlar.